15.000 TL değerinde site bakiyesi kazanmak mı? Açıklamada verdiğimiz linkten bu hediyeyi kazanma şansı yakalayabilir ve sponsorumuz olan InnovaPin'den hem ucuz hem de hızlı bir şekilde Valorant, LoL, Mobile Legends ve PUBG gibi oyunlar için alışveriş yapabilir. Hem bize destek olmuş hem de kaliteden mahrum kalmamış olabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
Haydi bakalım 541. bölümü izleyelim. Chat.
Ya abi Burak 81 ile özel 81 videoluk bir tane oynatma listesi açabilir misin?
Varsa bizden iyisi, o da bizden birisi. Hayırlı cumalar canım.
Abi her ile plakası özel video koysun içine.
O da bizden birisi. Hayırlı cumalar canım.
Hayır, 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 hayır. İptal et, iptal et, iptal et, iptal et. İptal.
Hoş geldin.
Tamam.
Kurban Bey hoş geldin. Ne habersin? Ne yapıyorsun?
Sizin meşhur canınız geldi.
Bimcilere bir soru. Kasanın anahtarı neden hep karşı kasada?
Aynen kızlar, biz de plajdayız. Çek.
Piyasa yapıyor ya havuzlu traktörle.
Yağmuru, karpuz. İyi çıkmazsa almam. Tamam tamam. Bakayım.
Elini mi kestin?
Tamam.
Tadına bak abla.
Güzel güzel tamam. İkna oldum, ikna oldum. İkna oldum.
Yani sen
Ne kadar canım?
Boş böyle bir teve.
Nereye gidiyor?
Abi Sir'in
Bu ikili harbiden bu ikili kim biliyor musunuz?
Kim diyecek acaba?
Sir ve Mikail.
Elim kırmızı da.
Sir ve Mikail.
Madem bozacaktın neden düzelttin beni? Artık yoruldu bu beden, vicdansız seni.
İyi yani. Cidden iyi.
Diyecektim evde yalnızdım korkarım.
Gecesi gündüzüne diye başa dönüyor, yine mi yoksun hala saat 3'e geliyor ne kadar istesem.
Gece 1'de 4 tane erkek aşiret ay aşure ne değil bunun adı neydi oğlum? Aşure. Aşure.
Bak ya.
Ana.
Olacaksın. Aslan parçası senin. Hayır. Adımız yok. Kanarya parçası. Kanarya parçası. Kanarya parçası ne?
Ama o daha değil.
Hayır söyle.
Kanarya parçası.
Biraz söyle.
Kanarya parçası.
Hatırladın mı Ali abi? Bugünün hayalini kuruyorduk hep beraber. Hatırladım.
Abdülhamit Han kadar Osmanlı, Fatih Sultan Mehmet kadar Türk, Selahaddin Eyyubi kadar Kürdüm ben.
Ayakkabımız yırtıktı ama dikenli yolları koşarak geçtik.
Selahaddin Eyyubi kadar Kürdüm ben.
Ayakkabımız yırtıktı ama dikenli yolları koşarak geçtik.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu efekt mi değil mi?
Efekt gibi duruyor ya.
Efekt değilse dalga
Ne demiş? Keloğlan uzun demiş.
Efekt değilse dalga geçmeyin ya.
Yani bence efekt çünkü ilk defa gördüm ben bunu.
Nerede bizdeki güneşe?
Sözleşme imzalayalım mı?
Shall we sign this contract?
Are all the buildings bought?
Tüm binalar satın alındı mı diye soruyor.
Sikeceğim bunun da derdini ha. Hele hele.
Enough with your fucking problems! Yeah, they're all bought.
Oğlum manyak mısın sen? Bu çevrilir mi be? Şey diyorum yani. Sözleşme imzalayalım mı diyorum.
Ana ben.
Gerçekten ya. Ben de yoruluyorum sebepsiz.
Bir kere yapsak boş bu işler ya.
Nasıl ölmek istiyorsun sen? Saçmalama. Hayat o kadar anlamsız olamaz. Saçmalama ya. Siper et elinle, siper et. Elinle siper et. İki elinle siper et elinle. Bak. Son elementimiz. Tahta. Yok yok. Hava hava. Demin biri hava dedi. Hava. Tahta yok. Gözünüzden element uydurma. Tahta yok.
Aşk gidene acımak mı? Bu yükü taşımak mı? Yarayı kaşımak mı? Sor iyisi çıkacak mı? İçime akacak mı? Ve güneş açacak mı?
Allah'ım sanki cennet bura. Tesisat vurur Berlingo'da. Boş ver, boş ver bebeğim. Bizi zaten
Oğlum bunu nasıl yapabiliyorlar ya?
İlgilenmiyor. Magazinciler yakalıyorlar.
Allah korusun bir terslik olsa mesela.
Oğlum sen paten sürüyorsun.
Ne?
Oh yes.
Magazinciler yakalıyorlar.
Anlamadım bak.
Abi.
Abi, anlama boş ver. Anlama.
Benden başka bir şey
Anladık.
Gülüşünden anladığını anladım zaten.
Diyarbakırlıyım bu iş.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleyküm.
Ne yaptınız?
Böyle diyorsunuz. Bundan istiyorum.
Türkiye'de var mı? Yapmam.
Bundan ne anlamam lazım?
Pasta yemiş Sıla.
Abi pasta yemiş ya.
Bunu nasıl anlatabiliriz ki?
Anlatmaya gerek yok oğlum.
Pastayı yiyip oturmuş mu?
Aynen. Şeye oturmuş pasta yemiş.
Yazdım yazdım.
Hayır lan öyle değil Van Gogh.
Kanka ben pastaya oturdum bu arada.
Oğlum ne ya?
Oğlum pastaya oturmamış.
Al pasta yemiş.
Görmüyor musun? Alp.
Oğlum pasta koltukta duruyor ama.
Oğlum öbürünün üstüne oturup da koltuktaki pastayı yiyorsun ya işte.
Çocuk salak mı?
<laughs>
Ya
Oğlum yarrağa oturup pasta yiyeyim ya da pastaya oturup. <laughs>
Oğlum. Ne diyorsunuz la siz? Hiçbir şey anlamadım lan.
Ama
Sıla.
Abi, Dur bir dakika.
Sıla bak şöyle bir şey var.
Dur konuşuyorum dur. Bir tane şey var tamam mı? Diyorlar ki ya pastaya oturup yiyeceksin ya da Ya patlıcana oturup pasta yiyeceksin.
patlıcan yiyeceksin.
Bunun mantığı ne abi peki? Niye böyle bir şey var?
Yok mantığı yok.
Abi, İşte oturup pastayı yemiş.
Alp de herhalde karşısında patlıcan görüyor da pastaya oturmuş diyor.
Neyse tamam hadi. Anladım tamam.
Abi karşıda neydi lan?
Beyler yazdı.
Gerçi o değildi lan. Bir ara bir doğu sabun muhabbeti vardı ya.
Evet.
10 numara aktivite bu arada.
Ay ay.
Hadi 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 Osimhen şov yapma amına koyayım, 2 saat esniyor
Ay.
Lan oğlum ya.
mesniyor. Penaltılarla gol kralısın yarram. Tamam Icardi. Icardi. Icardi attı Osimhen'e. Osimhen. Osimhen dümdüz gidiyor. Dümdüz de gitme amına oğlu. Çalım at biraz.
Ben niye başka bir şey anladım bunu?
Oha çok iyi video lan.
Bir iki dakika benim bu adama konuşamaz dilim tutuldu.
Sana göndermek zorunda olduğum için üzgünüm ama başka çarem yok. Eğer bu mesajı 10 kişiye göndermezsen akşam eve gittiğinde annen ölecek. Ben de inanmıyordum ama gerçekmiş. Gerçek mi? Ama internetten bunu nasıl yapacaklar ki Facebook'ta? Ama ya gerçekse anne. Annemi kurtarmam lazım.
Eski bir iPhone kutusunun içeriği, kablolu kulaklık, adaptör, USB kablosu.
Dünyanın en
Harbi niye böyle salak bir simülasyon vardı ya? Yine bak çok salak bir simülasyon. Hepimizin yaşadığı çok sikko bir olay yani. Niye 10 kişiye o mesajı göndertmeye çalışıyorduk mesela?
Yani o mesajı başlatan adam ne düşündü acaba?
Gerçekten.
Abi 10 kişi değil de bundan bir 3 yıl önce yeni tanıştığım arkadaş bana dolandırıcılık mesajı göndermişti <laughs> farkında olmadan.
Ben değilim değil mi?
Ben miyim lan?
Sıla kanka hatırladın.
Ha.
Hatırladın mı?
Hayır.
Sıla dedim inşallah bu linke tıklamamışsındır dedim ya. Lan oğlum.
Oğlum. Hangi link lan?
Lan şey ya şu turuncu alışveriş sitesi linki atmıştın ya sen bize.
WhatsApp'tan bir link attın ya.
Bana da Aybüke mi ne attı bilmiyordum cart curt bilmem ne muhabbeti ya olduydu ya.
Allah Allah. Bu bilgi benim kafamdan nasıl silinir ya?
<laughs> Abi direkt şey yazdım Sıla'ya.
Yapmışımdır.
Sen buna hiç tıklamadın değil mi?
<laughs> Bakacağım, bulacağım o mesajı.
iyi olayı telefon aldığımızda içinden kulaklıkta çıkmasıydı. Şimdi adaptöre ayrı para ver, kulaklığa ayrı para ver. Apple CEO'su bir posta siksin bir de bizi.
Gel abi konuşalım.
Futbolcular penaltı atıyorlar ya. Salak bunlar. Bak harekete bak şimdi. Bak, iyi bak yakın zoomla orayı.
Tamam, topu aldım ben.
Sol ayağıma bak, ondan sonra sağ ayağıma bak, ondan sonra sol ayağıma bak.
Tamam, ikisini de aldım.
Elinde de çay var.
Yazık lan.
Kapat lan. Bunu at bir yere gebertirim seni.
Madem bozacaktın neden düzelttin beni? Artık yoruldu bu beden, vicdansız seni.
DJ Oreia 074.
Vem pro baile da plataforma que é nós que tá no toque, vem dar pro menor de eco.
Abi bunu yapacağım, ondan sonra başkasına yedireceğim.
Ne maçtı ya.
Selçuk topu gerisinde. Selçuk geliyor, vuruyor. Hakan çok güzel nokta. Kaan Ayhan bir topu.
Kaç yıl önce lan? Çok eski.
Topu kazandı kazandı.
Kanka çoğu karışık ya. 2020 de var, şey de var.
Kerem Aktürkoğlu gole gidiyor. Gole.
Senin yaşın yetiyor mu lan?
Ramazan. Of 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 of. Of. Ya şu yürüme şeklini değiştir oğlum.
Pardon, sütün tadı nasıl acaba?
O çok güzel.
Abi Sıla'nın okuduktan sonraki yüz ifadesi çok çok iyiydi buna.
Şok oldum ama beklemiyordum ya.
Yazıyı okumadı okumadı, videoyu izliyordu. Okuduktan sonraki yüz ifadesi efsane.
Aldıysanız atsanıza bana. Klip aldım.
Abi ben almadım da alan olduysa.
Dur ben alıyorum klip.
Şok oldum, ne bileyim, beklemiyordum öyle bir şey, öyle bir yazı. Ne diyor oğlum?
Abi ışık azsa yani karışabilir, ne yapsın?
Neyi?
Mesaja dedim ya. Şey yazmış ya.
He.
Beğenmedim
Ha, ben size ekran kaydı açmamışım. Videodan sonra bakacağım o klibe.
Pardon. Ay yakalar.
Sinan abi, ben Glasgow'da yaşıyorum. Fıkranızı Glasgow'lu kız arkadaşıma tercüme ettim. O bile kahkaha attı. Ama stüdyoda anlayan yok. Aynen. İnce yapıyorum, ince araya. İnce.
İskoçlar inceden anlıyor.
İnce.
Biz Türkler kalından anlıyoruz.
Tövbe tövbe estağfurullah.
Allah'ım.
Yanıyor
O da değiyor.
Ananı avradını, o neydi lan? Üf.
Yasla.
Çok iyiydi.
Abi ben görmedim.
Yanıyor yanaklarım, gözyaşlarım durulmaz. Ah olmaz.
Maşallah be.
Sensiz olmaz, sensiz.
Rabbim bize de nasip et be.
Akıllı olan bir oyuncu için dünyanın en
Maşallah.
Amin.
kolay yeri, bak en kolay yeri ön libero oynamakta.
Amin.
Neden biliyor musun? Dripling yapmana gerek yok. Bak çok güzel anlatıyorum. Dripling yapmana gerek yok bir. Çalım atmana hiç gerek yok. İki. Riske girmene hiç gerek yok.
Drop yazı Güzel.
Yani yerinde dur, geleni karşıla, bas, al, ver. Bu kadar.
2198 metreküp genişliğe sahip bir barajdayız arkadaşlar. 31 çekeceğiz.
Unutmuş olsam.
Güçleme kas yapmaya hiç gerek yok. Adım Bilal değil araç son ses. Sen prenses değil kontes. Her gece sadece sen diyor. Gösteriyor ama vermiyor.
Hater eleştirirken döküyorum kokteylime taze ananas. Ettim birçok teklifi red. Çünkü kekem bahsetti rakamaz. Era yedi yaramaz. Laf değil arabana atar. Onlar atacağım der ama atamaz. Atan atar atamayanlar yatar.
Nothing beats a Jet2 holiday. And right now,
Duyuldu mu?
Abi arkadaki ses niye tanıdık geliyor bana?
Ne? Ne bu ses?
Nothing beats a Jet2 holiday.
Reklam şeyi sesi.
Bangkok. Film izledik ya.
And right now, you can save £50.
Orada televizyonda reklamda vardı.
Lan ne yapıyor bunlar aynı tuvalette?
Jet2 holiday. And right now, you can save £50.
Abi belki kolu kırıktır, yardım etmiştir.
Anladım. Adana kebap.
Ya.
<laughs>
Buradan tünele girince burada değil. Yazmayacağına söz ver. Vallahi yazmayacağım. Ama ben o tünelden bundan sonra sesini duyacağım. İnşallah. Egzoz yok, egzoz orijinal.
Baran.
Gidişini hiçbir söz dilinde dönen unutturamaz ihanetini. Öyle bir kader ki bu, öyle bir ceza bana. Bin kere vursan da ölmem, ölmem.
Ay Allah belanı vermesin senin ya.
Emine Hanım 1000 liralık alışveriş yaptı. Bakalım çarkımızdan ne çıkacak? Çevir abla.
Bir bokluk çıkacak gibi de.
Çok üzülüyorum.
Hadi hayırlısı.
Bir tane boş var, onu bulamazsın.
Onu bulurum ben. Boşu bulurum.
O kadar şanssız değilsin ama. Bakalım. Oo, lüks karışık 50 gram.
Bak sen.
Afiyet olsun.
Apple, iPhone 17 Pro için özel bir renk üzerinde
Burak biz şimdi bunu niye izledik ya? Abi 25-30 saniyemizi geri ver ya.
çalışıyor. Renk beyaz olacak ama ışığın geliş açısına göre renk değiştirecek.
Boş boş işlerle uğraşmayın. Şarjı 2 gün yetecek pil yapın abi.
Sadık abi. Sadık abi.
Hayır bu arada iPhone'un şarjı çok kötü.
Bu tarafa bak.
Bitter lan.
Ebru. Ölümsüzlük büyüsü. Tuzağa düştük Zafer.
Ya. Ama kafa çalışıyor bak.
Harbiden.
O zaman derim kat, Trankomuz kas, elimde durmaz. Telefon çalar ama ben açmam ya, yerinde durmaz. İsterler olmaz, yok demem ona, ona derim de tamam. Trankomuz kas, elimde durmaz.
Pode 10, rola muita putaria. Novinha, então capa, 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 novinha, então capa, treta.
Bu ne kardeşim hep çay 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 ama koyacağım çayını ya.
Bak, olaya bak. Bak burada pizza var. Burada kola var. Annem ben bunları yiyeceğiz. Annem diyor ki hayır önce bunu yiyecek.
After 20 years at Liverpool Football Club, I'll be leaving at the end of the season.
Kazanan kişi arabamı alır. Ben kazanırsam parayı ve saygınızı alırım.
Saygı mı?
Bazıları için bu önemlidir.
Anlaşma anlaşmadır. Arabamı aldım. Ayrıca saygımı da kazandım.
Abi bu sahne efsane ya.
Ben harbi iyiyim.
Araban sende kalsın. Saygım bana yeter de artar.
Mayın tarlasında bir adam sevmişim aşk sanıp da.
Halbuki bok var ya ve bu zamanlar hep çıktık işte iple çekilecek bir şey yok yani.
Keşke büyümeseydik ya.
Harbiden.
Hadi. Dikkat et kendine.
Sen de. Görüşürüz aşkım.
Hadi bakayım.
Aşkım bir kere daha sarılayım mı? Bir kere daha. Bir kere daha sarılayım valla.
<laughs> Senin ağzını yerim. Yapıyorum böyle bak, ben de gidemiyorum bir yerlere. Kurban oldum. Sen niye böyle yapıyorsun?
Hadi git bana.
Hadi. Hadi. Hadi.
Görüşürüz. Seni çok seviyorum. Dikkatli git, tamam mı?
Yaşamak sorun oldu, hayallerim kayboldu.
Nesi kadın bunların ya? Bu da ne ya? Bu da çocuk ya. Bu da süt kuzusu ya. Ağzında süt kokuyor bunların. Nasıl ben öpmeye kıyamıyorum ya yavrumu, öpmeye kıyamıyorum. Ve geliyor cani eller katlediyor bizim çocuklarımızı.
Kolay değil, kolay değildir. Kolay değil, kolay değil, kolay değildir. Kolay değil, kolay değil, kolay değildir.
Dedeciğim şimdi sen iyisin değil mi?
Evet.
Çok iyisin değil mi? Sen beni çok seviyorsun değil mi?
Çok seviyorum.
Kötü oldu ya.
Biz senin hayatının parçasıyız değil mi?
Evet.
Yemin ederim dedemin kanser olduğunu öğrendiğimde ben de böyle oldum.
Fenerbahçe'den duygusal paylaşım. Ben de kanseri yendiğimde stat'tan balon uçurur muyuz paylaşımı yapan Fenerbahçeli Duygu Özdin hayatını kaybetti. Fenerbahçe acı haberin ardından duygusal bir paylaşım yaptı. Fenerbahçe Kulübü ilk maçta Duygu adına 1907 balon uçuracak. Bir gün iyileşirsem Kadıköy'de gökyüzüne balonlar uçsun demiştin. 1907 balon ilk maçta sana verdiğimiz sözle gökyüzüne yükselecek. Duygu Özdin, hep kalbimizdesin.
Sen bir git peçete al peçete. <clears throat>
Gerizekalı arka arkaya 10 tane bok gibi video koymuş ya.
Kamerayı örnek yere